Gözdeki her kızarıklık mutlaka alerji midir? Kesinlikle değildir. Biz buna ani kırmızı göz diyoruz. Bir göz neden kızarır? Şimdi şunu bilmemiz lazım. Gözler alerjik olduğu zaman kızarır. İltihaplandığı zaman kızarır. Göz içi dokularının inflamasyonu yani iltihabı olduğu zaman kızarır. Bakteriyel ya da viral, mikrobik enfeksiyonlarda göz kızarır. Gözün ön yüzeyini etkileyen tüm hastalıklarda göz kızarabilir. Ama arka yüzeyini yani retina bölgesini etkileyen hastalıklarda göz kızarıklığını pek görmeyiz. Bundan dolayı her göz kızarıklığına alerji demek kesinlikle yanlış. Burada bakteriyel mi, viral mi yani mikrobik mi ya da göz içi dokularının kendi iltihabı mı ya da bir alerji mi, mutlaka iyi bir teşhis ve arkasından da nedene yönelik tedavi yapmak durumundayız. Çünkü yanlış tedavi bu hastalığın geçmemesine, kronikleşmesine neden olabilir.